İki mum koyma haznesi bulunan 3 mumluk aşağıdaki gibi yan yana konmuştur. Renkleri birbirinden farklı 4 mumun tamamı bu şamdanlara her birine en az bir mum konacak biçimde yerleştirilecektir. Bu işlem için kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Şimdi öncelikle birinci mumluğumuza iki tane koyma ihtimalimiz var iken diğerlerine birer birer ihtimalim vardır. Ya da burası 1, 2, 1 olabilir ya da 1, 1, 2 olabilir. Ben birinci ihtimalimi bulup 3 ile çarpmak istiyorum ki tüm durumu bulabileyim. O halde birinci mumluğa baktığımızda buraya koyabileceğimiz mum sayısı 4 iken buraya koyabileceğimiz mum sayısı artık 3 tane olur ve 4 çarpı 3'ten 12 ihtimal gelir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar buraya ve buraya koyacak olduğum mum sayıları birer tanedir. 2 tane başlık var. Bu iki tane başlıktan bir başlığı seçtim ve mumu koyduğumda burası için iki ihtimalim geldi. Ve son yere baktığımda iki tane başlıktan yine bir tanesini seçiyorum. Ama bu defa 1 ile çarpıyorum. Çünkü geriye zaten bir tane ihtimalim kalıyor mum için. Ve bunu da yine 3 ile çarparsam tüm ihtimallerimi bulmuş olurum. O da 12 çarpı 8 çarpı 3 yapar. Yani 288'e eşittir diyebiliriz.